Evet, bunun burada sarısı aksın. Ee, bu aloe vera biliyorsunuz zaten. Ben bunun şu şurada olan kısmı, sarı olan kısmını biraz bekletiyorum ki akması gerekiyor. Evet, silelim. Evet. Şimdi gelelim. Ben geçenlerde zaten çekmiştim bunu ama e, bir yanlışlık olduğundan dolayı bunu yayınlayamadık tabii ki de. Şimdi tekrardan çekmeye karar verdim. Normalde biliyorsunuz zaten gece rutini denilen bir şey var ve bunu ben kahve ve aloe vera ile yapacağım. Nasıl yapacağım? İlk önce ben bunu kahveyi yüzüme süreceğim. Yüzüm zaten temiz, sadece göz makyajım var. İşte zaten ben de gözüme sürmeyeceğimden dolayı. Bunu yüzüme süreceğim. Kuruyana kadar bekleyeceğim. Kuruduktan sonra aloe vera ile yüzümü nemlendireceğim. Zaten biliyorsunuz aloe vera'nın ve kahvenin faydalarını. Ee, ben bunun yanında ekstradan şey yapıyordum. Aloe vera, kantaron yağı ve limon. Bunları ben birleştirerekten buzlukta bekletiyorum. Bekledikten sonra bunu istersen sabah, istersen gece yatarken kullanabilirsin. Bunu yüzüne, özellikle mesela şu sivilceli olan kısımlara bunu uyguluyorum. Ki zaten şu an biraz daha inmiş hali. Ara ara bu cips falan yiyorum, o zaman çıkıyorlar tekrar sivilceler ama diğer türlü o kantaron yağı falan bütün yarayı iyileştirdiğinden dolayı, yani yara, sivilce artık yüzünüzde ne varsa onları iyileştiriyor ve geçiriyor. Ben de bunu öğrendim ve uyguluyorum. Bunu da Egelilerden öğrendim, kantaron yağının çok faydalı olduğunu. Yani ne bulursam, hani bir yaram olacak ya da bir yerinde morluk mu var, kantaron yağını sürüyorum ki geçiyor. Hani öyle bir hikmet ki. İşte bu durumdan dolayı biz de böyle saçma sapan ürünleri para vermiyoruz ve doğal olarak da bunları kullanıyoruz. Şimdi ilk önce sizinle bu kan şeyi, kahveyi kullanacağım. Kahvem şekersiz ve ben bunu telveye alıp yüzüme süreceğim. Biz bu videoyu daha önce çekmiştik ama aksilikten dolayı yayınlayamadık. Şimdi ben de malum tekrardan çekmem gerekiyor. Çünkü seviyorum böyle şeyleri. Zaten geceleri yaparken iyi oluyor. Ne var yani, yaparken de sürebilirim. Şimdi evet, başlayalım. Niye sevmediğim kısım bunlar ım, tırnaklarıma giriyor. Birazcık e, şey, nasıl söyleyeyim size, böyle şey olabilir. Etrafa saçılabilir. Hiç önemli değil.
O kadar seviyeli. Şimdi böyle olunca tabii ki tepki olmuş olabilir ama Survivor'la e, ilişkilendirecek olursak bu e, durumu, Survivor e, şimdi Bursa yerel bir yer.
Çok değişik oldu değil mi?
Ama Survivor Bütün Türkiye'ye hitap eden bir program. Şimdi sadece Bursa'dan oy almak da
Yani saçma sapan şeylere para vereceğim ya bunları kullanıyorum ki daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Ya bir de bunları sürerken böyle daireler şeklinde sürüyorum. Çünkü bunlar da birazcık yüzünüzde şey bırakabilir. Öyle söyleyeyim. İz.
Düşünmüştünüz. Barış Banko, yani şu anda Survivor.
Biraz saçma sapan. Ya isterseniz bunu çok uzun tutabilirsiniz, isterseniz tutmayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey.
Müşfi'yi ortaya atalım. İkisinin hamlesi de aynı. Yani nasıl ki Elif Sercan'ı ortaya attı, Yunus Emre'yi
Birazcık kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra yüzümü yıkayacağım.
Barış da aynı şeyi düşündü.
Ardından şu meşhur aloe veramızı kullanacağız. Bakın sarı olan şeyi akıyor şuradan. Görüyorsunuz. Ve bu on dakika falan bekleyecek böyle. Sonracıma biz bunları yıkayacağız. Ah, bir de önceki videomu görseydiniz. O da hareketli ve eğlenceliydi ama bugün oruç tuttum. Ve benim için zordu. Şeker, yani tansiyonum yeni yeni kendine geliyor. Şekerim yeni yeni yükseliyor. Bayağı bir kötüydü. Kesebilirsiniz. Çünkü ben bunları kesiyorum bu kısımlarını. Çünkü batıyor. Kullanacağınız kadar alın. Mümkünse. Bana şu kadarlık yeter. Hatta bu bile fazla.
Yok, onun bir sebebi var abi. Kadınlar elenmiyor ya bu Ha, oynatmıyorlar ama o çifte boşuna
Evet, şimdi ben bu yüzümü yıkayayım. Sonra size tekrardan geri dönüş sağlayayım hemen. Evet, geldim. Şimdi bunları yıkadım. Bakın birazcık daha böyle parlak duruyor. Bir de cildinizden kaynaklı tabii bu durum. Şimdi geldik önemli kısma. Bunu bir yıkayalım. Şimdi bunu böyle ayırıyorum. İhtiyacınız olan kadarını kullanın. Ki zaten ben öyle yapıyorum genelde.
Açıklama yaptı, Berkan açıklamasını yaptı. Kimseyle konuşmadım dedi. Evrim açıklamasını yaptı. Evrim'in doğal hakkıdır. Bakın ben dün söyledim. Çok üzüldüm ben Yasin'e. Çok emeği var. Gerçekten.
Bence Yasin'in burada en çok takılması gereken şey bu zamana kadar beraber hareket ettiği e,
Evrim'in
bir anda Yasin'in yazılması için bazı bir de planların içinde oluyor gibi gözükmesi. Yani çok sinirli
Baktınız bu kaygan şey gitti, jeli. Böyle tırnak batırıp da böyle çıkartabilirsiniz ki zaten çıkıyor.
yani bu planlı bir hareket var.
Saç diplerinize sürebilirsiniz. Çıkartıyor biliyorsunuz. Kaşınıza da süre-, sürebilirsiniz.
Evrim tarafından planlı planlı değil bunu konuşamam. Hak etmediğini düşünüyorum. Çünkü e, o da senin çok şeylerini
Evet, bana bir tane yetiyor. Bunu zaten elime de sürüyorum. Hatta süreyim.
Ama bu kadar da bu kadar da tavrı değil. Yani ben Berkan olaya dahil oldum.
Bunlar faydalı şeyler. Bunlardan kullanın. Gidip de para vermeyin o kadar saçma sapan, ee, ürünlere yani. Para tuzağı diyebilirim. Bunu on dakika sonra yıkayabilirsiniz. İsterseniz sabaha kadar yüzünüzde kalabilir. Zaten bu kendi kendine kuruyacak.
Yazıklar olsun derim.
Evet. Ben saç diplerime de sürdüğümden dolayı saç çıkartacak yani. Ya ben genelde sabaha kadar bırakıyorum yüzümde. Hiçbir zararı yok yani. Bir de alerjik olup olmadığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kadar yani. İki ürün çok da bir pay-, e, zararı yok yani. Tabii bazı ürünlere alerji değilsiniz yani. Ürünler derken bazı bitkilere alerji değilseniz yapabilirsiniz bence. Dediğim gibi ben kantaron yağını da kullanıyorum. Onun da çok faydası var. Bilmiyorum yani.
O yaşıyor mutlaka da.
Onca para verip de yüzünüze kırk tane şey yapacağınızda iki ürünle ve hiçbir maliyeti yok. Yapabilirsiniz yani. Kahvenizi için, kahvenizden sonra yüzünüze sürün yani. Çok basit. Şekersiz olmasına dikkat edin tabii ki de. Evet, benden bu kadar. Gece rutini bu kadar zaten. Birazdan bu göz makyajımı çıkartacağım. Hiçbir şey kalmayacak. Ha, bunu isterseniz dudaklarınıza da sürebilirsiniz.
O bizde yok. Acun abi söylemedi.
Nemlendirir.
O bizde yok derken
İşte bu kadar. Bitti. Başka bir şeyle videoda artık görüşmek üzere. Hoşça kalın.